Resul gir introyu sen. Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Masama çok güzel setup kurdum ama bok gibi oldu. Yayın açma niyetiyle setup kurmuştum ama şu an yayın açamıyorum. Yani şu bile var. Eski mikrofonum hala duruyor. Ona bir ara bir stand alacağım. Hatta ve hatta tanıştırayım. Kendisi yeni emanetim. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Ortalık çok karışık ama ben saçımı taramam gerektiği için ne yapacağım? Çok saçma bir şey anlatacağım. Bu arada Zio Gaming'e ha onu söylemeyi unuttum şöyle. Önüme yanıma alayım. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Çekilişten çıktı bu arkadaş bana. Ona bir teşekkürü tekrardan borç biliyorum. Oldu bir süre. Konumuz çok güzel bir konu bence. Ben hep söylüyordum. Yaklaşık bir senedir söylüyordum böyle bir. Yeni bir şey yapacağım. Yeni bir şey yapmak niyetindeyim. Ne yapacağımı açıklamadım. Çok güzel sürprizle geliyorum dedim. İşte şimdi bu videonun konusu ne yapacağım ve neden yapmadım. Hala yapacağım aşamasında olan şey ne? Şimdi şöyle konu şuydu aslında. Bence çok da güzel bir konuydu. Abi konu şuydu. Ben uzun zamandır işte araştırdığım bir şey vardı. Erkek giyimi üstüne çalışıyordum. Ondan sonra erkekler kendilerine nasıl bakmalı. Hatta ve hatta kameranın arkasında gözüken şuydu. Aynı sefa kremi diye geçiyor. Bunu anam verdi bana. Ben bu arkadaşı böyle yüzüme yüzüme falan sürüyorum. Sadece bunu sürüyorum ama başka hiçbir şey yapmıyorum. Bir de yüzümü yıkıyorum. Böyle işte hani ondan sonra saç bakımı ile alakalı birkaç bir şeyler yapmaya başladım. Çünkü malum saçlar benim dökülüyor seyrek zaten. Kelim yani aslında. Onu birazcık durdurmaya çalışıyorum. Engel olmaya çalışıyorum ona. İleride en azından belki bir tık daha tutabilirim. Çünkü benim babanın fotoğrafı belki bulur Resul ama benim baba kel. Dayıların, dedenin fotoğrafını bul. Onlar da kel. Benim sülalem kompleten kel. En saçlı olan amcam o da kel. Bence kel yani. Bununla alakalı böyle erkek giyimi nasıl olur, nasıl olmalıdır, nasıl giyinmeliyiz yani erkekler olarak. Bir de bunu özellikle orta alt gelir grubuna yönlendirmeye çalıştım. Zira hani üst gelir grubunun giyinmesi aslında çok zor bir şey değil. Hiçbir şey olmazsa gider üst markalardan bir şey aldığımız zaten güzel gözüküyor. Ama önemli olan şey hani orta ve alt gelir grubunun evet seçeneği belki olabiliyor ama tam olmuyor hiçbir zaman. Bununla alakalı bir kanal açmayı düşünmüştüm. Hatta mümkünse şeyde kısa videolar üstünden ilerletmeyi düşünüyordum bunu. İleride de işte giyim danışmanlığı vesaire üstüne girmeyi düşünüyordum. Hatta normalde şu anki planım benim bayağı hani normal bir giyim danışmanlığına başlamak. Ama ne oldu? Şimdi iki bin yirmi ikinin ben bunu Kasım ayında falan kafamda oturtmuştum artık ama demiştim ki şu bacağım bir iyileşsin. Tabii yatarken aklıma gelmiş Kasım Aralık gibi. Bacağım bir iyileşsin ondan sonra işte hani yavaştan girişebilirim demiştim. Hatta işte çok güzel gittim. Bere aldım, ne bileyim atkılar falan. Zaten atkım çok vardı. Atkı koleksiyoneri bir manyağım. Atkı falan hani ekstra aldım. Bir sürü bir şeyler aldım. Üst, alt, pantolon, işte tişört falan bir sürü bir şeyler aldım. Her neyse hani bunu bir de özellikle şunun için istedim. Çok kıyafet firması artık şişmanlar için hiçbir şey üretmiyor. Buna da birazcık boykot olması amacıyla ben böyle bir kanal oluşturmak istedim. Nitekim çok da mantıklı olabilecek bir şeydi bu. Sonra velhasıl ne oldu? Şimdi kronolojik olarak gidelim. Ben bu işe işte ne zaman başlayacağım dedim. Ocak gibi işte benim işlerim bitti falan. Ondan sonra yeni işe girmiştim. Hatta daha doğrusu şöyle kendi iş yerimde bölüm değiştirmiştim.
Dedim ki Şubat başı ortası gibi başlarım ben bu işe artık dedim. İşte stüdyo bakıyorum kendime, daha doğrusu yani stüdyo diyeyim, depo arıyorum veya bir stüdyo kiralayayım, oralarda çekim yapayım. Hatta bir tane çok güzel bir stüdyo buldum. Adam bayağı iş kurmuş öyle. Bir tane kamera koymuş, fotoğraf video kamera, işte arka fon ayarlamış falan bir sürü bir şeyler. Hatta hani masa falan bile yapmış. İsteyen bayağı şu an benim bu yaptığımı orada da çekebilir demiş adam. Konuştum, fiyatlar aralığında falan filan oldu derken altı Şubat depremi oldu. Şimdi ben İzmir depremini, normalde iki bin yirmi otuz Ekim İzmir depremini göbeğinde hissetmiş biri olmama rağmen, hani onu da çok hissetmedim ama en nihayetinde ben o işin içindeydim, göbeğindeydim. Öyle olmasına rağmen ben ilk defa bir depremden bu kadar etkilendim. Çünkü sadece etkilenen ben değildim yani, birçok kişi etkilendi. Anlatırken bile hala sesim titriyor. Ondan sonra siyaset gündemi yavaştan kabarmaya başladı. İşte adaylar çıktı piyasaya. Dediler işte ben adayım, ben adayım falan falan filan. E tabii yani ben de siyasetle ilgilenen ve seven biri olduğum için o gündem araya girince zaten Şubat'ta başlayamadığım şey bu sefer hani Mart'ta da öteledi kendini. Sonra Mart'ta ötelendi. Hadi dedim Nisan'da başlayayım. Hani seçim gündemidir falandır filandır ama yani yine de idare ederim diye düşündüm. Hafta sonlarım bana kalacaktı hala daha en nihayetinde. Hafta sonu bir günde dört tane video çeker. Cumartesi günleri de işte ne çekeceğimi az buçuk ayarlarım. Kıyafetleri kenara koyarım. Ondan sonra da stüdyoya gider çekerim diye düşünüyordum. Ondan sonra ben çok ufak bir operasyon geçirdim. Bir, bir buçuk hafta falan yatmak zorunda kaldım. Onun iyileşmesi de bir üç hafta sürdü yaklaşık. Çok ufak bir operasyon. Yani ameliyat demeye bin şahit ister. Onunla alakalı da ileride belki bir şeyler anlatırım. Şu an anlatmak istemiyorum ama. Sonra işte bu şey mevzusu bitti dediğim gibi, ameliyat mevzusu bitti. Bu sefer seçimler iyice yaklaştı. Çünkü benim hani ameliyat masasından kalktım, o oldu bu oldu dedim, seçim oldu. Ameliyat masasından kalktım demem yanlış olur ama kendime gelmem hani seçime kadar buldum. Ondan sonra seçimler bittikten sonra bu sefer de şey yani böyle nasıl diyeyim, öyle bir zehirlendim ki siyasi zehirlenme, politik zehirlenme, atamadım bunu bir türlü. Hala da atabildiğim söylenemez. Bu sefer hani post election bölümü lan neler olacak, neler yapacaklar falan gibisinden. Hani o hep böyle siyasi partilerde de şey vardır ya, iktidarın ilk yüz günü falan gibisine. E onu izledim. Gündemi takip ettim. Sürekli gündemin içindeydim. O esnada benim e, bu sefer iş yerindeki işlerim de ağırlaşmaya başladı. Falan oldu filan oldu derken Ekim oldu, ben hala da hiçbir boka başlamadım. Sözün özü buydu yani. Ne yaptım, ne bok yedim falan filan buydu. E şimdi de yine gündem çok kar- kalabalık, çok karmaşık aynı zamanda. Benim saçımı taramak isteğim var artık. Çok sıkıldım çünkü. Birazcık da ben tarayayım. Mahallem yansın artık diyorum. Yapamıyorum. Ondan sonra şey gündemi var zaten şu anda bir, bir C H P seçimi var. O da karışık. Beklenmedik şeyler oluyor sürekli. Yani ben bu videoyu çekmemden yaklaşık bir ya iki gün önce İstanbul İl Başkanı belli oldu.
Garip bir şekilde. Neyse yani konu birazcık onun dışında ama ben yani neler yapmak istediğimi ve neler yapacağımı az buçuk anlatmak istiyorum. Böyle bir projem var. Çok güzel bir proje. Türkiye'de kısıtlı. Özellikle şişman erkekler konusunda çok fazla kısıtı var. Böyle hani erkeklere tavsiyeler. Şu anda yaklaşık elimde elli farklı video başlığı olabilir. Ve her platformda aktif olacak. Hepsinin planlamaları belli. Markalaması bile yapıldı yani. Öyle söyleyeyim. Branding çalışması bile tamam. Yani her şeyi tamam. Şu an sadece kişisel olarak götümü kaldırıp kamerayı açıp bir şeyler yapmam lazım. Ama benim odam da göt içi kadar olduğu için bu arada şu değişti. Can sana bir tane puzzle yaptı. O öyle duruyor. Onu sığdırabildiğimiz tek şey o çerçeve. Benim tişörtü ben bir ara bir daha büyük bir çerçeve alacağım. Direkt duvar boyu yapacağım onu. Kendi kendime tişörtü böyle. Sözün özü böyle hani böyle gündemi ta- hani yoruldum ya. Her şeyi yapabileceğimi düşünüp hiçbir şeyi yapamıyor, yapamayacak duruma geldim. Sebebi de hani o yirmi üç yaşındaki mentalimi unuttum birazcık. Bu, bu çok hatalı bir şey. Benim her şeyim çok belliydi normal şartlarda. İşte dansa gidiyordum, kendi kendime vardı, işe gidip geliyordum ve o esnada ben işe neredeyse full gidiyordum. Haftanın beş günü sabahın altısında kalkıp akşam saat sekizde eve dönüyordum falan. Ve ben bunlara rağmen gelip burada video çekebiliyordum işte. Her hafta kendi kendime içeriği üretiyordum. Ondan sonra her perşembe içerik çıkartıyordum hatta. E bunun haricinde geliyordum abi, işim gücüm yoktu. Yani işim gücüm çoktu da yoktu. Böyle bir şekilde kendimi idare ettiriyordum çünkü hareket etmek, ben bunu düşünüyorum yani en azından. Hareket etmek her anlamda, hayat koşuşturmasının içinde olmak insanı çok da yormuyor aslında. Sen ne kadar çok koşturursan o kadar az yoruluyorsun. Ben bunu fark ettim. Şimdi ne kendi kendime var. Ondan sonra yani kendi kendime attığım video sayısı belli. Dansı sakatlığımdan beri bırakmış durumdayım. Gitmiyorum. Bir işe gidip geliyorum. Onda da hani çoğunlukla ay şöyle diyeyim. Haftanın iki günü evden çalışıyorum. Aha burada te- şey var. Üstü kapalı gözükmüş. Neyse televizyon var. Onunla beraber çalışıyorum. İşim o çünkü. Onun haricinde birkaç eğitim alıyorum. Bu kadar. Ya ben bu değilim ya. Ben normal şartlarda serviste eğitim videosu açıp bir, bir buçuk saat boyunca onu izleyen, ondan sonra eve gelip video çekeceğim diye götünü yırtan, Instagram'a fotoğraf veya işte Reels videosu çekeceğim diye götünü yırtan bir heriftim. Şimdi böyle herkes gibi olmaya başladım ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Ama toparlayacağım ya. Bir şekilde toparlayacağım. Biraz kilo olayını da fazla abarttım. Kilo da vermem lazım. Az kaldı. Aha burada. Ama bu kanalın bana çok büyük bir getirisi oldu. Gelir getirisi değil. Abi Resul benim artık arkadaşım oldu yani. Abi kardeş gibiyiz onunla.
Muhabbetimiz, sohbetimiz güzel falan fiş mekan vesaire. Ama birazcık kendimi toparlamam lazım. En kötü buraya yine haftalık içerik girmem gerekebilir. Öyle yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Durursanız gerilersiniz. Bunu unutmayın. Onu da takip ederek beğenmeyin, abone olmayın falan. Abi bunu söylemekten de sıkıldım. Beğenip abone olmayı unutmayın. İşte falan. Zili mili açın. O şekilde yani. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.